Tamam mısın?
Aha. Cümleden selamun aleyküm. Massey Ferguson orijinal hidrolik direksiyon montajını tamamlamıştırız. Ahmet abimiz Manisa Salihli ilçesinden gelmiş olup namımızı duymuş. Orijinal hidrolik direksiyon taktırmaya gelmiş. Ahmet abi çevirir misin? 90 derece açı. Ahmet abim lastikleri almış da taktırmamış. Daha yeni taktıracak. Salihli'de. Ahmet abi nasıl abi?
Çok şahane, 10 numara. Harika.
Teşekkür ederim abi.
Harika, çok güzel.
Takmış olduğumuz hidrolik direksiyonlar bir yıl garantilidir. Manisa Alaşehir Tekelioğlu traktör yedek parça. Tamam Ahmet abi geri. Hidrolik direksiyonlarımız bir yıl garantili olup herhangi bir arıza olduğunu birebir değiştiriyoruz. YouTube ve Facebook sayfamızdan takip etmeyi unutmayın. Hepsi birebir parçalarımız orijinaldir. Telefon numaramız 0542 214 27 51. Ahmet abi son kez bir çevir de baksınlar, şöyle bir tam turunu görsünler. Bir de öbür yan çevirir misin Ahmet abi?
Tek parmakla dönüyor. Tek parmak.
Tamamdır Ahmet abi, teşekkür ederiz.
Tek parmakla dönüyor.
İş yerimiz Manisa Alaşehir Tekelioğlu traktör yedek parça. Telefon numaramız 0542 214 27 51. Facebook ve YouTube sayfamızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Cümleten iyi akşamlar. Selamun Aleyküm.